Gele gide yol eyledim evinin yolunu. Yine çıkar ezberledim sağımı solumu. Naze benden başka kimse sever seni. Söyle Allah için, söyle doğru mu? Naze benden başka kim sever kim seni? Söyle Allah için, söyle doğru mu? Gide gele yol eyledin evinin yolunu. Yine çıkar ezberledim sağımı solumu. Nerede benden başka kim sever sever seni? Söyle Allah için, söyle doğru mu? Nerede benden başka kim sever seni? Söyle Allah için, söyle doğru mu? Gide gele yol eyledin evinin yolunu. Yine çıkar ezberledim sağımı solumu. Nerede benden başka kim sever sever seni? Söyle Allah için, söyle doğru mu?